Evet, Paris Olimpiyat Oyunları dün akşamki kapanış töreniyle sona erdi. Türk dünyasından müsabakalara katılan sporcular da başarılarıyla dikkati çekti.
Paris Olimpiyat Oyunlarına iki yüz altı ülkeden yaklaşık on bin sporcu katıldı. Oyunlarda üç yüz yirmi dokuz madalya dağıtıldı. Türk dünyası da olimpiyat oyunlarını toplamda kırk madalyayla tamamladı. Oyunları sekiz altın, iki gümüş ve üç bronz madalyayla kapatan Özbekistan, Paris'te tarihi bir başarı elde etti. Ülke madalya sıralamasında on üçüncü sırada yer alan Özbekistan, Türk dünyasının en başarılı ülkesi oldu. Oyunlarda Azerbaycan iki altın, iki gümüş ve üç bronz madalya, Kazakistan ise bir altın, üç gümüş ve üç bronz madalyayla kürsüde yer aldı. Türkiye iki gümüş, beş bronz madalya, Kırgızistan iki gümüş, dört bronz madalyayla olimpiyat oyunlarını tamamladı. Paris oyunları madalya mücadelesi kadar hikayeleriyle de tarihe geçti. Havalı tabanca atıcılıkta gümüş madalya kazanan Yusuf Dikeç'in atış pozisyonu spor tarihinin en unutulmaz sahnelerinden biri oldu. Paris'e antrenörsüz gelen Kırgızistanlı boksör Munarbek Seyitbek Ulu'nun neler yapabileceği de merak konusuydu. Kardeşlik duyguları olimpiyat oyunlarında da kendini gösterdi ve Munarbek'e taktik destek Özbekistan takımından geldi. Antrenörsüz ringe çıkan Munarbek finale kadar yükselme başarısı gösterdi. Finalde Özbekistanlı rakibine kaybetse de aldığı gümüş madalyayla gönülleri fethetti.
Sevgili seyirciler, Özbekistan Olimpiyat ekibi tarihindeki en iyi sonuçlarla dönüyor ülkesine. Ülke sıralamasında on üçüncü sırada yer aldı Özbek sporcular ve toplam on üç madalya kazandılar. Bugün karşılama töreni yapılıyor Taşkent'te. Biz de o noktaya gidelim şimdi. Muhabir arkadaşımız Şahrukbek Alimov karşımızda. Tebrik ediyoruz öncelikle Özbekistan'ı, Özbek sporcuları tarihlerindeki en iyi sonuçları aldılar. Nedir ayrıntılar, senden alalım.
Evet Coşkun Özcan, biz şu anda Taşkent İç Hatlar Havaalanı'ndayız ve bugün akşam saatlerinde burada gerçek bir bayram yaşanacak. Çünkü Paris'ten dönecek sporcular burada karşılanacak ve Milli Olimpiyat Komitesi'ne doğru bir yürüyüş gerçekleştirilecek. Özbekistan'ın bu olimpiyattan beklentisi büyüktü ve Özbekistanlı sporcular bu beklentinin üstünde bir başarı kaydettiler. Toplam seksen altı sporcu gönderildi Özbekistan adına ve bundan on üç madalyayla geri dönecekler. sekiz altın, iki gümüş ve üç bronz olmak üzere on üç madalya bugün Taşkent'e gelmiş olacak. Özbekistanlı sporcular birçok spor türünde başarı kaydettiler. Özellikle boks alanında önemli başarıların tam beş altın alındığını da özellikle kaydetmek istiyoruz. Diyara Keldiyarova judoda ve taekwondo alanında da önemli altın madalyalar kazanıldığını da kaydetmek mümkün. Bronz ve gümüş madalyada da aynı şekilde önemli başarılar kaydedildi ki Özbekistan adına Bazı spor türlerinde ilk defa katılım sağlandığını özellikle vurgulamak istiyoruz. Madalya sayısına göre Özbekistan ekibi ülke sıralamasında, yani iki yüz altı ülke arasında on üçüncü oldu ve bu tarihte hiç olmadığı, olmayan bir başarıydı. Daha önce yirmilere, otuzlara kadar yaklaşmıştı yani ülke sıralamalarında ama Özbekistan ilk defa on üçüncü, on üçüncü sırada müsabakayı tamamlamış oldu. Bu neyi gösteriyor? Spor alanında yeni gelişmeler sağlanacağını, yeni gelişmelerin sonuçlarını gördüğümüzü anlatıyor ve Asya ülkeleri arasında dördüncü, Orta Asya ve Türk Devletleri ülkeleri arasında en yüksek başarı kaydetmiş ülke olarak bugün akşam saatlerinde Taşkent'e dönmüş olacaklar Özbekistanlı sporcular. Özbekistan Cumhurbaşkanı ve hükümet yetkilileri bu başarıları e, saat saat ve saat kaydettiler ve e, Özbekistan Cumhurbaşkanı her altın madalya kazanıldığında bizzat arayarak sporcuları tebrik etti, ailelerine e, tebrik mesajları yolladı. Aynı şekilde o sporcuların köyleri, mahalleleri ve yaşadıkları diğer bölgelerinde yetkililer tarafından büyük şölenler yapıldı ve bu maçlar ve müsabakalar kalabalık bir ortamda izlendiğinde özellikle kaydetmek istiyoruz. Elbette ki bu on üç madalya Özbekistanlı gençler için büyük bir motivasyon verecek ve bundan sonra daha fazla neticelerle geri dönüş olacak iki bin yirmi sekizde yapılacak bu tür müsabakalarda. Şunu da özellikle kaydetmek istiyoruz. Sporcular arasında iki kere olimpiyat şampiyonu olan sporcular da var. Mesela Bahadır Celalov ve Hasanbay Dosmatovlar spor, boks alanında iki kere olimpiyat şampiyonu olarak bugün akşam Taşkent'e dönmüş olacaklar. Yine e, Taekwondo'da Ulugbek Raşidov da aynı şekilde iki kere olimpiyat şampiyonu olarak e, bu başarıyı kaydetmiş oldu. Dediğimiz gibi özetlemek gerekirse seksen altı sporcu Özbekistan adına gönderildi ve on üç madalya ile geri dönecekler. sekiz altın, iki bronz, iki gümüş ve üç bronzla bugün geri dönmüş olacaklar. Şunu son olarak kaydetmek istiyoruz. Futbol, su sporunun bazı türlerinde ve diğer spor türlerinde Özbekistan adına ilk defa katılım sağlandı. Gerçi Özbekistanlı futbolcular başarı kaydedememiş olsalar bile ilk defa katılımlarının katılmalarında büyük başarı olarak futbol alanında, spor alanında önemli başarı olarak kaydediliyor. Bundan sonraki iki bin yirmi sekizde Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak bu olimpiyat müsabakasına daha fazla katılım ve daha fazla madalyayla geri dönüşlerini dileyerek sözü tekrar Taşkent'ten size bırakalım.
Evet, gerçekten büyük başarı, yürekten kutluyoruz. Özbek sporcu kardeşlerimizi, başarılarının devamını diliyoruz. Taşkent'ten aldık haberleri.